Merhaba, umarım iyisinizdir. Bu videoda beğenerek seyrettiğim Meet Joe Black adlı filmin en beğendiğim bölümünü yani finalini yorumlamak istiyorum. Zaten finali seyrettikten sonra akıllarda oluşabilecek birkaç soru bulunuyor. Hem bunlara değinmek hem de finalle alakalı bazı yorumlarımı paylaşmak istiyorum. Bu arada bu film sadece oyuncu kadrosu için bile izlenebilecek türde bir yapım. İlginç bir konusu var. Ölüm bir insanın bedenine giriyor. Canını aldığı, öldürdüğü bir insanın bedenine giriyor. Sonra da insanların dünyasını daha yakından tanımak için ünlü bir iş adamıyla bana bu dünyayı öğrenmem için rehberlik yap, ben de sana zaman vereyim şeklinde bir anlaşma yapıyor. Ama ölüm ne var ki bu iş adamının kızına zaman içerisinde aşık oluyor. Bu kadarcık ön bilgilendirme sanıyorum yeterli. Şimdi gelelim filmin finalinin yorumuna. Finalde olan şey şu. Ölüm Susan'a aşık olduktan sonra onun da kendisine bağlandığını görünce tabii ki Susan'ı da kendisiyle götürme kararı alıyor. Yani babasıyla beraber onun da canını alacak gecenin sonunda. Ölümün bu kararı aldığı an partide kucaklaştıkları an aslında. Burada artık onlar birbirine lafı hiç dolandırmadan ilanı aşk ediyorlar. Bu konuşmadan sonra Joe içeriye geçiyor. Kararı nettir. Bu gece yanında Susan'ı da götürecektir.
I'm in love with your daughter, and I'm taking her with me tonight.
Teknik olarak baktığımızda William'ın onu durdurabilecek bir gücü ya da imkanı yok. Ölüm de bunu açıkça söylüyor zaten. Onun iznini istemiyor.
Enough! And I will have her, and she will have me, and that's the way it's going to be. And there's nothing you can do about it.
Ama William burada kartlarını açık oynuyor ve zekice bir hamle yapıyor. Özetle şöyle söylüyor ona. Kızım senin kim olduğunu bilmiyor ki. Onu nereye götüreceğinden haberi bile yok. Bu aşk değil. Tüm kartlarını aç. Kızıma her şeyi anlat. Bir dene bakalım ne olacak. Bu aslında ölüme bir meydan okuma. Ölüm de bu meydan okumayı kabul ediyor. Peki Joe bu konuşma sonrasında Susan'a kim olduğunu söylüyor mu? Bu çok kritik bir soru ve bu sorunun cevabını şu sahnede bulabiliyoruz. Joe içerideki bu konuşmanın ardından Susan'ın yanına tekrar gidiyor. Onun aslında kendisine değil bedenini aldığı adama aşık olduğunu iyice anlıyor. Çünkü Susan hala o ilk konuşmalarına atıf yapmaktadır ama ölümün bu konuşmadan haberi bile yoktur.
What's wrong with taking care of a woman?
Did I say that?
Ölüm bu sırada Susan konuşurken gözlerini bir süre yere doğru çeviriyor ve ne yapacağını düşünüyor. Zihninin bir köşesinde William'ın kendisine biraz önce söyledikleri vardır ve ölüm karşısındaki kadını aldattığını, ona karşı dürüst olmadığını burada iyice anlamıştır. Kafe derken sesinin ne kadar cılız çıktığına dikkat edin lütfen.
Going
Çünkü ölüm şu an şunu hissediyor iliklerine kadar. Susan kendisiyle değil, bedenini aldığı kişiyle konuştuğunu düşünmektedir. Ölüm bu sırada Susan'ın ne seninle gelebilirim demesine ne de geri gelecek misin sorusuna cevap veremez. Çünkü aklı şu an tamamen karışmıştır.
I could come with you. You want me to wait? You'll come back?
Onu öpmek istediğini söyler.
I kiss you.
Bu öpücüğün ardından gelen Susan'ın cümlesi çok ilginçtir.
I felt like goodbye.
Bunun anlamı şu aslında, ölüm biraz önce de net olarak gördüğümüz üzere onu götürmekte bu ana kadar kararlıydı. Ama bu kısa konuşmada Susan'ın başkasına aşık olduğunu anladı ve onsuz gitme kararı aldı. Vedanın anlamı işte buydu. Ama olay burada bitmiyor. Lütfen dikkat. Joe onsuz gitme kararı aldıktan sonra ilahi güçlerini kullanarak Susan'a bir dokunuş yapıyor. Susan'ın göz kapaklarına ve ne söylediğine dikkat.
What's going on, Joe?
Joe'nun bu dokunuşu bence onun Susan'a karşı son hamlesi, son çırpınışı. Susan az sonra kaşlarını çatıyor ve ona sanki bir şeyler oluyor. Karşısında duran adamı, konuştuğu adamı, sarıldığı adamı sanki ilk kez görüyor gibi onu süzmeye başlıyor. Daha biraz önceki aşk ve hayranlık bakışları gitti ve onların yerine kuşkucu bakışlar geldi. Sanki Susan'ın gözlerinde bir perde vardı ve o perde şu an için kalktı. Gözlerini Joe'nun gözlerine dikiyor. Susan artık o bedenin ardındaki kişiyi görmeye başlıyor ve şöyle söylüyor.
You're someone else.
Joe hem göz kapaklarıyla hem de sözleriyle Susan'ı doğruluyor.
Don't you want to ask who?
Joe burada ona kim olduğumu öğrenmek istiyor musun diye soruyor. Burada Susan'ın gözlerine bir korku çöküyor. Ölüm kendisini Susan'a ne kadar gösterdi, ne kadar hissettirdi o ilahi dokunuşla bunu bilemeyiz ama bu minicik dokunuş, bu minicik kapı aralama bile Susan'ı korkutmaya yetiyor. Korkuyorum diyor gerçekten korkarak, rol yapmayarak.
Joe, I'm afraid.
Ölüm bir hamle daha yapıyor ve ne olduğumun önemi yok, kim olduğumu biliyorsun diyor son bir ümit içerisinde.
Don't be. Doesn't matter what I am. You know who I am.
Susan burada kekelemeye başlıyor. Bu sırada korkarak Joe'nun gözlerinin içerisine bakıyor. Ölüm de bu sırada ona dikiyor gözlerini. Karşısındaki kişinin ölüm olduğunu az önceki ilahi dokunuşla muhtemelen sezdiği için korkusu geçmiyor ve kendisini toparlayamıyor. Ancak biraz sonra Susan'ın yüzü tekrar gülmeye başlıyor. Yüzündeki endişe kayboluyor ve sen Joe'sun diyor.
You're Joe.
Ölüm de onu tasdik ediyor ve aslında hem yenilgisini hem de aşkını itiraf eden, ikisini aynı anda itiraf eden şu cümleleri dökülüyor ağzından.
And I promise you, You'll always have what you found in the coffee shop.
İşte bu noktaydı, son sözdü. Ölüm artık hamle yapmıyor ve sevdiği kadının mutlu olması için kendisini aradan sıyırma kararı alıyor net olarak. Onu diğer tarafa götürmeye gücü varken, bunu yapabilecekken bundan vazgeçebilmesi, vazgeçmesi aslında onun Susan'ı ne kadar sevdiğini gösteriyor. Beni sevdiğin için teşekkür ederim diyor ve aşık olduğu kadından sonsuza kadar ayrılıyor. Aslında bu vazgeçişi, bu ayrılışı, bu bırakışı ölümün ne kadar asil olduğunun en büyük göstergesi. Susan babası ve Joe'nun beraber uzaklaştığını görünce onların peşinden koşuyor. Ancak biraz sonra oradan köprünün diğer tarafından Joe'nun yalnız başına çıktığını görünce bir an afallasa da konuşmalarından şunları anlıyoruz. Susan net olarak babasının öldüğünü, az önceki konuştuğu kişinin bir başkasının bedenindeki ölüm olduğunu ve son olarak da şu an karşısında duran adamın kafede filmin başında konuştuğu o kişi olduğunu anlıyor. Bunlar net. Susan bunları net olarak anlıyor ve burada yorum yapmıyorum. Final konuşmalarının satır araları Susan'ın bunları net olarak anladığını gösteriyor. Bu konuşmaların detaylarına girmiyorum şu an için. Ama bu bölümü, bu finaldeki konuşmaları tekrar dinlerseniz bu söylediklerimin net olarak anlaşılabileceğini fark edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinizin kıymetini bilin. Sizi gerçekten sevenler, çıkarsızca sizi siz olduğunuz için sevenler bu hayatta o kadar azdır ki eğer bulursanız böyle birisini onu şartlar ne olursa olsun bırakmayın derim.